Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin en çok yaptığı dualardan bir tanesi ne biliyor musunuz? Yani Hazreti Peygamber, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in en çok yaptığı dualardan bir tanesi dostum şöyle diyor. Ya Rabbi bana namazı sevdir. Her namazda Ya Rabbi bana namazı sevdir. Ya Rabbi sana ibadet etme hususunda, sana şükretme hususunda, seni zikretme hususunda ne olur sen bana yardım et Ya Rabbi diye dua etmemiz gerekiyor. Ya Rabbi bana namazı sevdir. Ya Rabbi sana ibadet etme hususunda, sana şükretme hususunda, seni zikretme hususunda ne olur sen bana yardım et Ya Rabbi. Ya Rabbi bana namazı sevdir. Ya Rabbi sana ibadet etme hususunda, sana şükretme hususunda, seni zikretme hususunda ne olur sen bana yardım et Ya Rabbi. Ya Rabbi bana namazı sevdir. Ya Rabbi sana ibadet etme hususunda, sana şükretme hususunda, seni zikretme hususunda ne olur sen bana yardım et Ya Rabbi. Ya Rabbi bana namazı sevdir. Ya Rabbi sana ibadet etme hususunda, sana şükretme hususunda, seni zikretme hususunda ne olur sen bana yardım et Ya Rabbi. Ya Rabbi bana namazı sevdir. Ya Rabbi sana ibadet etme hususunda, sana şükretme hususunda, seni zikretme hususunda ne olur sen bana yardım et Ya Rabbi. Ya Rabbi bana namazı sevdir. Ya Rabbi sana ibadet etme hususunda, sana şükretme hususunda, seni zikretme hususunda ne olur sen bana yardım et Ya Rabbi. Ya Rabbi bana namazı sevdir. Ya Rabbi sana ibadet etme hususunda, sana şükretme hususunda, seni zikretme hususunda ne olur sen bana yardım et Ya Rabbi. Ya Rabbi bana namazı sevdir. Ya Rabbi sana ibadet etme hususunda, sana şükretme hususunda, seni zikretme hususunda ne olur sen bana yardım et Ya Rabbi. Ya Rabbi bana namazı sevdir. Ya Rabbi sana ibadet etme hususunda, sana şükretme hususunda, seni zikretme hususunda ne olur sen bana yardım et Ya Rabbi. Ya Rabbi bana namazı sevdir. Ya Rabbi sana ibadet etme hususunda, sana şükretme hususunda, seni zikretme hususunda ne olur sen bana yardım et Ya Rabbi.